Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere O B S Studio nasıl kullanılır onu göstereceğim. Evet. İlk önce buradan diyor ki aygıt falan sesinizin yankılanmaması için buradan ses giriş yakalayıcısı yapmanız lazım diyorsunuz. Bende olduğu için ben yapmıyorum arkadaşlar. Ama öyle yaparsanız bir de şu sesleri, mikrofonları devre dışı bırakınca oluyor. Sesiniz yani güzel geliyor. Ondan sonra sırada sizlere sahne falan var işte. Burada sahne ekleyebiliyorsunuz. Buradan ekran ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle ayarlara gelelim. Evet, buralara pek bakılacak bir şey yok. Buradan yayın anahtarı diyor bak. Buradan yayın anahtarıyla şey yapabiliyoruz. Bu yeni yeni gelen şey hesap bağla gelmiş. Bunu ben yeni görüyorum ilk kez. Buradan yayın anahtarını YouTube'da, Twitch'te verdiğini buraya yazıyorsunuz işte. Gördüğünüz gibi buradan var bir sürü. Daha sonra çıkış var. Bakın. Ben video bit hızını böyle yaptım arkadaşlar. Sizinki bilmem ama benim bilgisayarım kötü, ben böyle yaptım. Ondan sonra şimdilik buradan üç tane mikrofon seçmeniz lazım. İlla ki yani. Yardımcı sesleri seçeceksiniz. Üçünü de aynı yapın. İsterseniz farklı yapın ama ses giriş yakalayıcısını yapıp diğerlerini devre dışı bıraktığınızda oluyor zaten. Burada işte F P S, bakın benimki kötü, ben o yüzden bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yaptım. İkisi aynı olsun bunların, yoksa bozulur, size söyleyeyim. Siz bilgisayarınız iyiyse yani daha yüksek kalitede çekebilirsiniz. Ondan sonra ortak F P S'lerini siz altmış yapın yani ama benim bilgisayarım pek iyi değil, ben o yüzden otuz yaptım. Burada kısa yollar var, benim kısa yollarım böyle. Size öyle söyleyeyim. Hani işleyici var. Ha, bu işleyici ayarlarını da yapın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bunlar da direkt işte on bir diyor. Şimdilik. Bakın bas sustur var buradan işte. Buradan bir tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Ona ba-, ona bastığınızda, basılı tuttuğunuzda mı bastığınızda mı ne işte. Öyle sesiniz gidiyor. Ona tekrar bastığınızda veya basılı tutarken bıraktığınızda sesiniz de geri gidiyor yani. Gelen ayarlar falan. Buradan yayın ayarlarınız falan var işte.
Bu hesap bağla da var aslında. Bu hesap bağla güzel herhalde. Yeni görüyorum ben. Bu arada bu kayıt biçimini sizde A V O olması lazım. A V I olması lazım. Siz kesinlikle bunu M P dört yapın, yoksa düzgün video çıkmaz arkadaşlar. Özel max ayarları falan var. İşte öyle. Buradan bakın. Bu önemli. Bir de bu video bit hızı da önemli. Ben de böyleydi ama ben bunun ayarlarının neye göre yapıldığını pek hatırlamıyorum. Buradan işte şey nereye kaydedileceği falan var. Bunu siz seçebilirsiniz. Yayın kalitesi canlı yayın ile aynı olsun. Yoksa ikisi farklı olursa yani değişik olur. Zaten burada da yazıyor. Şey işte öyle. Burada çoklu görüntü var. Yani çok bir şey yok, bu ayarlar böyle. E işte arkadaşlar ayarlar çok yok. Ben size temel ayarları gösterdim. Burada yayın başlat, durdur. Mesela biz ne yapalım? Ben kaydı bunda başlattığım için yedi. Durdurdu sekiz. Yayını durdurma, gecikmemeli yayını durdurma var. Onda yine şey dokuz yapabilirsiniz. İşte duraklat, devam ettir falan. Sanal kamera falan filan bir sürü ayar. Sonra buradan bunları evet deyince değişiklikleri kaydediyorsunuz. Burada benim dediğimi yaptıktan sonra bunların hepsini devre dışı bırakmanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar ben burada şu sesleri masaüstü sesini kapatmışım, açayım. Acaba yankı yapar mı arkadaşlar sizce?
Bence yapmaz yani. Ben masaüstü sesi şu anda full ve bence iki tane masaüstü sesine gerek yok. Yani değil mi? Tanesi de devre dışı kalsın. Evet, böyle işte masaüstü sesi de var. Ben bunu hep böyle tutarım. Küçük, kısa olsun benim masaüstü sesim işte. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada buradan buna ekleyebiliyorsunuz bu arada. Ekleden ekran yakalama, görüntü, metin falan filan. Mesela ben ekleyeyim. Ne ekleyeyim? Abone ol. Yeni ekran açtık. Evet. Bunu nasıl yapıyorduk şimdi? İlk bir hatırlamaya çalışalım. He, bu şeydi. Ha, evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay.